Canlarım, ben geldim evlerinize. Sizler de benim evime hoş geldiniz, sefalar geldiniz güzellerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizleri sorarsanız çok şükür iyi olmaya çalışıyoruz güzellerim. Bugün ne yapalım dedim güzellerimle. Pöçü pişirelim dedim canlarım. Eşime pöçü aldırdım. Pöçü pişireceğim beraber, hep beraber. Şöyle göstereyim sizlere pöçümü canlarım benim, beraber kızartalım. Burada 3 kiloya yakın pöçüm var canlarım. Önce ben pöçülerimi kızartacağım canlarım. Tereyağıyla yani mühürleyeceğim. Önce kızartıyorum. Ondan sonra da düdüklüde pişireceğim canlarım benim. Tertemiz yıkadım pöçülerimi. Tazecik, nasıl güzel görüyorsunuz mu güzellerim? Şöyle bu tarafa koyayım ben. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Başlayalım canlarım yemeğimize. Ocağımın altını yaktım. Nasılsınız, iyi misiniz güzellerim? İyisinizdir inşallah. Bizleri sorarsanız temin de söyledim ya, iyi olmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz oğlum ameliyat oldu, uzun bir aradan sonra videomu çekememiştim. Kısa kısa küçük videolar çekmiştim canlarım. İnşallah artık videolarımız devamlı gelecek canlarım benim. Şöyle yağ erimesine gerek yok. Şu şekilde. Ben önce pöçülerimi kızartırım böyle canlarım. Bismillahirrahmanirrahim. Pöçülerimi kızartıyorum canlarım benim böyle bu şekilde. Harika oluyor, kıpkırmızı. Ondan sonra düdüklümde pişireceğim canlarım. Ben kızartmaya devam edeyim güzellerim. Canlarım, etlerimi, pöçülerimi kızarttım. Güzelce düdüklümün içine koydum şöyle. Sizlere göstereyim. Güzelce suyunu koyacağım. Pişmeye bırakacağım canlarım benim. Şu şekilde ılık su koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün kameramanım hem kendimim hem de çekiyorum canlarım. Bu şekilde suyunu koydum. Kapağını kapatayım. Pişince gözükürüz beraber canlarım benim. Canlarım, pöçümüz pişerken bir de bulgur pilavı yapalım beraber dedim. Şöyle bulgurumu tertemiz yıkadım ben. Bulguru yıkayanlardanım canım ben. Ben bulguru yıkamadan rahat edemiyorum güzellerim. Bulgurumu yıkadım güzelce. Şöyle tripodumu eğeyim, sizlerle beraber bulgur pilavımızı yapalım. Pöçünün yanında güzel gider canlarım benim. Şöyle eğeyim tripodumu. Şu şekilde. Bir kaşık tereyağı koydum güzellerim benim. Ocağımın altını yakayım.
Küçük bardaklarda ister sıvı yağ koyun, ister zeytinyağı. Ben zeytinyağı koyuyorum güzellerim. Bismillahirrahmanirrahim. Pöçünün yanında çok güzel gider canlarım bulgur pilavı. Böyle pilavımı da getirdim yanıma. Şöyle ocağımın altını yakayım. Yağım biraz kızsın güzellerim. Pilavımızı yapalım. Epeydir görüşemiyorduk güzellerim. Oğlum ameliyat oldu, haberiniz var biliyorsunuz, söylemiştim az önce de. 10 gündür doğru dürüst video çekemedim canlarım. Oğlumla uğraştım. Çok şükür biraz düzeldi. Ben de kalktım video çekmeye güzellerim. Allah'ım cümleye sağlık, sıhhat versin. Çok zor hastalık. Canlar çok tatlı. Allah'ım cümlenin evladıyla evlatlarımızı esirgesin, korusun. Kurban olduğum Allah'ım. Şöyle yağımız erisin güzellerim. Pöçümüz de burada pişiyor. Pöçümüzü kızarttım, haberiniz var. Şu şekilde göstereyim. Düdüklüye koymuştum canlarım ben. Biz bulgur pilavımızı sade tereyağlı böyle yaparım canlarım ben. Canlarım yağımız eridi güzelce. Ben de bulgurumuzu şu şekilde koyuyorum. Önce ben bulgurumu kavururum canlarım. Suyunu koymadan önce. Benim mutfağımda böyle pişiyor bulgur pilavı canlarım benim. Böyle sade severiz biz ailecek. Yağımla güzelce kavururum. Suyunu da koyarım güzellerim. Bu şekilde. Şöyle size yanaştırayım tripodumu. Böyle. İyice kavuruyorum güzellerim. Ondan sonra sıcak suyunu koyarım. Tane tane dökülür pilavım canlarım benim. Şöyle kavrulsun. Güzellerim, bulgurumu iyice kavurdum ben. Şu anda suyumuzu koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Üstünü basarak da suyunu koyarım canlarım benim. Ilık su. Bu su yeterli buna. Tane tane olması için. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuzum var canlarım benim. Biz tuzunu az kullanıyoruz. Sofrada herkes atabilir. Damak zevkinize göre. Tuzu eksik kullandığımı biliyorsunuz devamlı canlarım benim. Pilavımız pişsin bu şekilde.
Kapağını kapatalım. Pişince görüşelim güzellerim, canlarım benim. Pöçümü pişirdim, lokum gibi piştiler. Pilavım pişti, tane tane oldu canlarım. Cacığımı yaptım. Soğan salatamı yaptım. Akşam yemeğimiz hazır güzellerim. Buyurun gelin yiyelim canlarım benim. Hepsi de çok güzel oldu. Harika oldu güzellerim. Mis gibi oldular, mis mis. Bizlere sizlere afiyet olsun canlarım benim. Canlarım, bugünlük de günümüz böyle geçti hep beraber. Hoşça kalın, kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın güzellerim. Bildirimleri açarsanız her günkü videolar önünüze düşecektir güzellerim. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın canlarım benim.